N T V Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz altıyı gösteriyor. üç saat boyunca birlikte olacağız. Dünü ve bugünü özetleyeceğiz. Haber turuyla başlıyoruz. Hem başkent Ankara'da hem de İstanbul'da Gezi Parkı olaylarının çözüme ulaştırılabilmesi için önemli toplantılar vardı. Başbakan Erdoğan sanatçı ve Taksim Dayanışma Grubu üyelerinden oluşan on altı kişilik heyeti kabul etti. Toplantı dört saate yakın sürdü. Toplantıdan sonra önemli açıklamalar yapıldı. Biraz sonra da bu açıklamalara değineceğiz. İstanbul'da Vali Hüseyin Avni Mutlu Gezi Parkı eylemlerine katılan yüz elliden fazla gençle Dolmabahçe'de bir görüşme de yaptı. Ve vali gençlere protestoyu pazar gününe kadar bitirin dediğini söyledi. Bu görüşmede sabahın ilk saatlerinde sona erdi. Her iki görüşmeyle ilgili ayrıntılar ve açıklamalar birazdan ekranlarınızda olacağız, olacak dedik. Ve gece Amerika Birleşik Devletleri'nden önemli bir haber geldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın Suriye konusunda kırmızı çizgi olarak nitelediği kimyasal silah kullanımı konusunda net açıklama yapıldı. Suriye'de geçen yıl kimyasal silah kullanıldığının tespit edildiği duyuruldu. Ayrıntılar yine güne başlarken de güne başlarken başlıyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Gezi Parkı olaylarına çözüm bulunabilmesi için sekiz kişilik sanatçı heyeti ve Taksim Dayanışması'ndan sekiz isimle Başbakanlık konutunda bir araya geldi. Yaklaşık dört saat süren toplantı sabaha karşı bitti. Toplantıdan sonra yaptı. AK Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik, yargı kararı sona erinceye kadar Gezi Parkı ile ilgili hiçbir tasarrufta bulunulmayacak dedi. Toplantıya katılan sanatçılardan Halit Ergenç, Gezi Parkı ile alınacak kararlarda yargı kararının bekleneceğini söyledi. Yazar Sunay Akın da toplantıdan mutlu ayrılıyorum, çözümün altı iyice çizilmiş oldu değerlendirmesini yaptı.
Yargı sürecini ve yargının haricinde e, davranmayacaklarını bize tekrarladılar. Eğer yargı yargı süreci sonunda e, karar olumsuz olursa park açısından, Gezi Parkı açısından eğer e, kışta yapılmaması kararı çıkarsa buna uyacaklarını ve burayı park olarak düzenleyip koruyacaklarını e, söylediler. Eğer yargı süreci sonunda olumlu sonuç çıkarsa o zaman da halk oylamasına gitmeyi istediklerini söylediler bize. Dolayısıyla bu yargı sürecinin sonuna kadar zaten herhangi bir değişiklik olmayacaktır Gezi Parkı'nda.
Bundan sonra eminim hepimizin beklediği, bütün insanımızın beklediği, bütün Türkiye'nin beklediği demokratik çözüm süreçlerinin e, zaten var olan bu süreçlerin altı iyice çizilmiştir, pekiştirilmiştir. Ben bu yüzden emeği geçen herkese, Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, benim gönlümde yatan şu, e, buradan İstanbul'a gidip Gezi Parkı'ndaki arkadaşlarımızla hep beraber bu sefer sanatımızla, ha, şiirlerimizle, belgesellerimizle, <laughs> şiir şarkılarımızla e, bu işi e, demokratik anlamıyla bir yerde bir finale, bir taçlandırmaya getirmek ve e, bütün bu hukuk süreci zaten sürüyor ve Taksim Parkı parktır bu süreçte zaten kendi adını almıştır.
Evet.
Ben emeği geçen herkese tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
İstanbul'da da önemli bir görüşme vardı. İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu yüz yüze görüşme çağrısı yapmasının ardından kendisiyle görüşmek isteyen Gezi Parkı eylemcileriyle sabaha kadar süren bir toplantı yaptı. Vali Mutlu gençlerden Gezi Parkı protestolarının sona ereceği izleniminin gençlerden aldım dedi. Ayrıntıları şimdi Baran Bila'dan öğreneceğiz. Baran.
Toplantı burada Dolmabahçe'deki Saat Kulesi'nin hemen yanındaki kafede gerçekleşti. Gece yarısı saat
Ankara'daki Gezi Parkı eylemlerinin adresi yine Kuğulu Park ve Kennedy Caddesi oldu. Gece boyunca devam eden kuvvetli yağış eylemcilere zor anlar yaşattı. Tunalı C H P İzmir İl Başkanlığı Gezi Parkı'na destek için yürüyüş düzenledi. Çok sayıda millet olayların soruşturma boyutu ile ilgili gelişmeleri de aktaralım. Gezi Parkı protestolarında gözaltına alınan elli altı hükümetin Gezi Parkı için gündeme getirdiği referandum önerisi dün her kesimde yankı buldu. Başbakan öneriyi referandumdan bir tür eğilim yoklaması olan plebisite çevirdi. Cumhurbaşkanı tartışmanın böyle bir istikamete girmesinden memnunum dedi. Danıştay Başkanı ve Meclis Başkanı'ndan da değerlendirmeler geldi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Gezi Parkı heyetiyle görüşmesinin ardından gündeme referandum olarak gelen öneriyi detaylandırdı. Başbakan Gezi Parkı projesi için bir çeşit eğilim yoklaması olan plebisiti gündeme getirdi.
Kendi halkına bunu sorar. Bunu dar çerçevede diyelim ki Beyoğlu'nda da yapabilir. Bunu daha geniş çerçevede İstanbul içinde yapabilir.
Gezi Parkı
Bir konunun böyle bir e, istikamete girmiş olması sevindiricidir. Demek ki problemlerimizi konuşarak, tartışarak, diyalog ve hukuk çerçevesi içerisinde çözebilme olgunluğunu gösteriyoruz demektir bu.
Gezi anayasal anlamdaki halk oylaması değil, çünkü o halk oylamaları bağlayıcıdır.
yargı cephesindense bir uyarı geldi.
Daha çok orada o bölgede bir kamunun istek ve arzusunu meydana çıkartmak lehe ve aleyhe diye düşünüyorum.
Başbakanın dün gündüz saatlerinde yaptığı açıklamaları hatırlayalım. Şimdi de Başbakan Erdoğan eylemcilere sabrın sonuna geldik diye seslenmişti. Başbakan anne babalara Çağrısı yaptı. Geride bıraktığımız günde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Gezi Parkı eylemleri üzerinden Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a yüklenmişti. Bahçeli, gençlerin taleplerini hiçe saymakla eleştirdiği Başbakanı Gezi Parkı'nın gerçek temsilcileriyle görüşmemekle suçladı.
Sen Türk gençliğini ufacık tefecik gördün de Karamürsel sepeti mi sandın? Derhal gençlerimizin yakasından elini çekmelisin. Artistlerle konuşan çakma Gezi Parkı temsilcileriyle bir masa etrafında mizansen şekilde buluşan Başbakanın asıl konuşması ve saygı duyması gereken haklarını yedi ifade ve kişisel özgürlük alanlarını daralttığı tüm gençlerimiz ve masum vatandaşlarımızdır. Bu zalimlik son bulmalıdır.
Avrupa Parlamentosu Parkı protestoları sırasında hükümetin izlediği politikayı eleştirdi. Kararda hükümet Türk toplumunun çeşitlilik ve çoğulculuğuna saygı duymalı, laik yaşam biçimlerini muhafaza etmeli denildi. Karara hem Başbakan'dan hem de Dışişleri Bakanı'ndan sert eleştiri geldi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Artvin'de Gezi Parkı protestoları ile ilgili konuştu. Olaylarla ilgili diyalog kurulmasının sevindirici olduğunu söyleyen Gül, bunlar geçici sorunlardır, moraliniz bozulmasın dedi.
Zaman zaman gördüğünüz bazı belki üzücü şeyler olabilir ama bunların hepsi geçici şeylerdir. Bundan hiç tereddüdüm yok. Bu tip sıkıntılar Avrupa ülkelerinde, Amerika'da, oralarda da görüyor, ekranlarınıza geliyor, seyrediyorsunuz. Bunlar hiç kimsenin moralini bozmasın.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Artvin ziyaretinde de gündemi Gezi Parkı protestolarıydı. Olaylarla ilgili diyalog kurulmasının sevindirici olduğunu söyleyen Gül, ben de basına haber vermeden bazı temsilcilerle bir araya geldim dedi.
Yani hükümetin başı Sayın Başbakan bir araya gelip görüşmeleri, bu güzel bir şey. Bunu doğrusu ben dün de söyledim. Diyalog dediğimiz şey böyle olur. Daha önce ben de biliyorsunuz bazılarını, e, bu itirazları yapanları davet ettim. Onlarla ben de görüştüm. Hatta bazılarıyla e, basına haber vermeden de görüştüklerim oldu.
Gezi Parkı'nın yirmi dört saat içinde boşaltılması talimatı iddiası hatırlatıldı Cumhurbaşkanı'na. Gül, benim görev alanım değil dedi.
Hatta şiddete başvurarak yapılan Gösterilerde hiç kimse tabii ki tasvip etmez. Nihayetinde bunlar kurallara ve kanunlara aykırıdır. Dolayısıyla e, onların nihayete erdirilmesini sağlamak da hepimizin hem devlet görevlilerinin görevidir hem de vatandaşlar olarak herkesin, benim karar vereceğim konular değil şüphesiz ki. Ama böyle bir noktaya gelindikten sonra herkesin birbirini dinlemesi çok önemli.
Gül, başkanlık sistemiyle ilgili soruya da yanıt verdi. Önemli olan hukukun üstünlüğünün korunmasıdır dedi.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın gündeminde de gezi olayları vardı. Şimşek bir kaşık suda yaygara koparanlar olduğunu söyledi. İçeride ve dışarıda Türkiye'ye güvenmeyenleri hayal kırıklığına uğratacağız. Kusura bakmasınlar dedi. Son dönemde üzücü olayların arka arkaya yaşandığı Hatay'da halk huzur istiyor. Hoşgörü kentinin sakinleri tüm olumsuzlukların kenetlenen halk tarafından aşılacağına inanıyor. Barack Obama'nın Suriye konusunda kırmızı çizgi olarak nitelediği kimyasal silah kullanımı konusunda Washington'dan önemli bir açıklama geldi. Beyaz Saray Suriye'de kimyasal silah kullanıldığını duyurdu. Suriye'de olayların başından beri ölenlerin sayısı doksan üç bine ulaştı. on yaşın altında bin yedi yüz yirmi dokuz çocuk da yaşamını yitirdi. Birleşmiş Milletler daha fazla acı ve can kaybının önüne geçilmesi için acil ateşkes çağrısı yaptı. Hasan Ruhani öne çıkan isimlerden. Muhafazakarların ise kafası biraz karışık. Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ve Iğdır Milletvekili Pervin Buldan İmralı ziyareti sonrası Kandil'e giderek P K K yöneticileriyle görüştü. Geçen hafta Abdullah Öcalan'la İmralı Adası'nda görüşen Demirtaş ve Buldan hava yoluyla Erbil'e gitti. Meclis Başkanı Cemil Çiçek'ten partilere yeni anayasa konusunda yeni uyarılar geldi. Çiçek, anayasanın değişmemesi halinde Cumhurbaşkanı seçimi sonrası yetki tartışması doğabileceğini söyledi. Elim aranın ardından devam edeceğiz. Kısa bir aranın ardından yayınımıza devam ediyoruz. Bugün ilk ve orta dereceli okullarda karne heyecanı var. Uzmanlardan iyi ve kötü karnelere yönelik uyarılar geldi. Lisans yerleştirme sınavı için geri sayım başladı. Bu hafta sonu başlayacak ve yirmi üç Haziran'a kadar sürecek sınavlar öncesinde nelere dikkat edilmesi gerektiğini uzmanına sorduk. Gündemin ayrıntılarına devam edeceğiz ama bir ara verip spor haberlerine bakalım.
Futbol Federasyonu heyeti UEFA ile Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın durumlarını masaya yatırdı. UEFA Genel Sekreteri Disiplin Kurulu'ndan çıkacak sonucun Türkiye Futbol Federasyonu'nun verdiği kararı etkilemeyeceğini, geçmişe dönük uygulama yapılmayacağını ve kararın ertelenmesinin yolunun açık olduğunu söyledi. Fenerbahçe'de U E F A'ya verilecek savunma için hazırlıklar devam ediyor. Sarı lacivertler bu savunma için Şükrü Saraçoğlu stadında üs kurdu. Futbol Federasyonu heyetiyle Galatasaray'ın yeni yönetiminde yer almayacak olan Başkan Yardımcısı Adnan Öztürk seçim kararının kendisi için sürpriz olduğunu söyledi. N T V Spor'a konuşan Öztürk, Başkan Ünal Aysal'dan bunun gerekçesini açıklamasını beklediğini dile getirdi.
Bence
Borsa İstanbul yeni güne hangi seviyeden başlayacak hemen bakıyoruz. Evet, döviz cephesinde durum ne? Hemen rakamlarla aktaralım. Borsa İstanbul güne hangi seviye düşüşte? Kısaca rakamları da aktarmış olalım ve araya gidelim. Aranın ardından saat başında birlikteyiz. Aktaracağız. Şimdi Ankara gündemi. Ankara gündemine geçeceğiz ama Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Gezi Parkı olaylarına çözüm bulunabilmesi için sekiz kişilik sanatçı heyeti ve Taksim Dayanışması'ndan isimle Başbakanlık konutunda bir araya gelmesiyle devam edelim. Yaklaşık dört saat süren toplantı sabaha karşı bitti. Toplantıdan sonra taraflar alınan kararlarla ilgili açıklama yaptı. Taksim ve Gezi Parkı ile ilgili mesajlar böyleydi. Bakalım orada durum ne? Görüşmelerin bir yansıması oldu mu? Ee, Baran Bila son durumu aktaracak. Baran. Baran Bila'ya teşekkür ediyoruz. Ayrıntıları almaya devam edeceğiz Taksim Meydanı'ndan. Şimdi Ankara'ya uzanalım. Miray Aktağ karşımızda olacak Ankara gündeminin başlıkları için. Günaydın Miray.
Günaydın Burcu. Gezi Parkı
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Artvin'de Gezi Parkı protestoları ile ilgili konuştu. Olaylarla ilgili diyalog kurulmasının sevindirici olduğunu söyleyen Gül, bunlar geçici sorunlardır, moraliniz bozulmasın dedi.
Zaman zaman gördüğünüz bazı belki üzücü şey, şeylerdir. Bundan hiç tereddüdüm yok. Bu tip sıkıntılar Avrupa ülkelerinde, Amerika'da, oralarda da görüyor ekran. Bunlar hiç kimsenin moralini bozmasın.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Artvin ziyaretinde de gündemi Gezi Parkı protestolarıydı. Olaylarla ilgili diyalog kurulmasının sevindirici olduğunu söyleyen Gül, ben de basına haber vermeden bazı temsilcilerle bir araya geldim dedi.
Yani hükümetin başı, Sayın Başbakan bir araya gelip görüşmeleri, bu güzel bir şey. Bunu
Vermeden bazı temsilcilerle bir araya geldim dedi.
Yani hükümetin başı Sayın Başbakan bir araya gelip görüşmeleri, bu güzel bir şey. Bunu doğrusu ben dün de söyledim. Diyalog dediğimiz şey böyle olur. Daha önce ben de biliyorsunuz bazılarını e, bu itirazları yapanları davet ettim. Onlarla ben de görüştüm. Hatta bazılarıyla e, basına haber vermeden de görüştüklerim oldu.
Gezi Parkı'nın yirmi dört saat içinde boşaltılması talimatı iddiası hatırlatıldı Cumhurbaşkanı'na. Gül, benim görev alanım değil dedi.
Ya da şiddete başvurarak yapılan gösterilerde hiç kimse tabii ki tasvip etmez. Nihayetinde bunlar kurallara ve kanunlara aykırıdır. Dolayısıyla e, onların nihayete erdirilmesini sağlamak da hepimizin hem devlet görevlilerinin görevidir hem de vatandaşlar olarak herkesin, benim karar vereceğim konular değil şüphesiz ki. Ama böyle bir noktaya gelindikten sonra herkesin birbirini dinlemesi çok önemli.
Gül, başkanlık sistemiyle ilgili soruya da yanıt verdi. Önemli olan hukukun üstünlüğünün korunmasıdır dedi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül dün Artvin'deydi dedik. Kente coşkuyla karşılanan Gül, Deriner Barajı'nı gezdi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Rize'den sonraki durağı Artvin'di. Gül kente gelene kadar beş yerde durdu, yolda kendisini bekleyenleri selamladı. Cumhurbaşkanı'nın ilk durağı valilik oldu. Burada bir yerel gazetecinin sorduğu soruyu gülerek cevapladı.
Bak gördünüz mü? Ankara, İstanbul.
Gül daha sonra belediye başkanlığını ziyaret etti. Ardından sırasıyla Garnizon Komutanlığı ve Artvin Üniversitesi'ne gitti.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Artvin'de Deriner Barajı'nda incelemelerde bulundu. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'ndan bilgiler aldı.
Cumhurbaşkanı incelemelerinin ardından beraberindekilerle birlikte baraj üzerinde fotoğraf çektirdi.
Amerikan Başkanı Barack Obama'nın Suriye konusunda kırmızı çizgi olarak nitelediği kimyasal silah kullanımı konusunda Washington'dan önemli bir açıklama geldi. Beyaz Saray, Suriye'de kimyasal silah kullanıldığını duyurdu. Yunanistan'da şimdi de devlet televizyonu ve radyosunun kapatılması krizi var. Dün binlerce kişi E R T kanalının çevresinde toplandı ve binadan çıkmayarak internet üzerinden yayına devam eden çalışanlara destek verdi. Hava durumunun ayrıntılarına bakalım. İstanbul'da iki gündür olduğu gibi bugün de kısa sürelerle yağmurlar bekliyoruz. Poyraz hafifliyor, sıcaklık yirmi beş derece. Ankara'da hava sıcaklığı yirmi beş derece, öğleden sonra yine yerel yağmurlar olabilecek. Ve İzmir, İzmir'de bugün yine çok e, kırsal kesimlerde, daha çok kırsal kesimlerde olmak üzere sağanak yağmurlar var. Sıcaklık yirmi dört derece. Kısa bir ara verelim, aranın ardından devam edeceğiz.
Ve üç saatlik güne başlarken noktalıyoruz. Saat başında Erhan Ertürk sizlerle birlikte olacak haber merkezi kuşağında. Şimdiden iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.
Bizse ekonomi haberlerini sunar.